Merhaba sevgili takipçilerim. Hani diyorlar ya ağzımızda tüy bitti. Bunda utanılacak, çekinilecek bir olay yok. İnsanlar doğar, çocukluk geçirir, büyür, yaşlanır ve ölürler. Bu süre içerisinde metabolizma, organlar, yaşlar gider. otuz beş kırk yaşından sonra insanlardaki fiziksi, fiziksel olayda, doğada bir değişiklik olur. Yani zorlanma olur. İnsanlar arzu ettiği yaşamı, o gecenin mutluluğunu yaşayamazlar. İşte biz bunun için Kral Benim diye bir karışım hazırladık. Sizi yirmi beş yaş gençleştirmezse bedeli neyse öderim. Kesin ve net. Bunu alın, mutlu gecelere merhaba deyin. İçinde organik, içinde kimyasal hiçbir şey yok. Kalp, tansiyon, şeker, kolesterol, hangi tür rahatsızlığınız varsa çok rahatlıkla kullanın. Partnerinizle güzel bir geceye merhaba deyin. Kral benim. Ben demiyorum ya. Junior Reşat diyor. Hepinize şifalı günler diliyorum.